Hepinize merhaba arkadaşlar. Okuldan sonraki tuttuğum balığı bugün yiyeceğiz arkadaşlar akşam. Şimdi yapalım. Gelin. Şimdi ilk önce sosumuzu şöyle sosumuzu sürüyoruz arkadaşlar. Sosumuzun içinde de böyle iyice yediriyoruz arkadaşlar. Ve sosumuzun içinde de sarımsak, kırmızı biber, zeytinyağı ve kekik olacak arkadaşlar. Şöyle iyice yediriyoruz. İyice şöyle şöyle. Tamam. Evet, bitti. Şimdi şöyle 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 yediriyoruz. Evet arkadaşlar. Ve içi arkadaşlar iyice yediriyoruz. Şimdi limonu bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de şuraya. Tamam, içeri gitti. Şimdi içine de birazcık sarımsak koyalım. Şimdi pişir. Çok güzel oluyor. Tamam. Şimdi biberlerimizi etrafına yerleştirelim arkadaşlar. Çapraz. Şimdi şöyle yapalım. Böyle. Bir de buraya. Buraya arkadaşlar. Şimdi oldu mu? Oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi sekiz seksen derecelik içindeki seksen derecelik fırınımıza balığımızı yolluyoruz arkadaşlar. Ve bay bay. Evet arkadaşlar, balığımız hazır. Kendim yakaladım, kendim pişirdim ve kendim yiyeceğim. Ve